Merhabalar, İrlanda 9'dayız. Bu seriyi ne zaman bırakacağımızı başta bir karar verelim. Siz ne düşünüyorsunuz? Çünkü başlangıçtaki tüm amaçlarımızı aslında gerçekleştirdik. İsterseniz daha fazla fethiye devam edebilirim. Ama yani ne yapalım işte, size de soruyorum. Bunu kararlaştırıp ona göre devam edelim. En son burada Bavyera tahtına birini çıkarmak üzereydik. Şunu. Evet. Bu çocuğu bekleyeceğiz. Az kaldı onun büyümesine. Bu arada isyanlar vardı. Şunları da bir salalım en azından. Okey. En son bir de askeri birliklerimizi bir kez daha düzenleyelim. Zaten full her paramız falan problemsiz. Bir tane daha lazım bundan. Ne gidelim? Dejur'dan devam edelim şöyle biz. Kültürümüzde Britanya'ya hakim oldu zaten. Ama benim prestijim azalmış. Ter kokusu. What the fuck? Mystic Communion mu? Kayıptan gelen sesler. Neymiş bakalım. Şunu alalım. Bu arada şeyden bir devam edeceğiz de prestijimiz yok. Prestijimiz yok. Bu kimde kaldı? En azından güçlü vasal değil. Frankia ne durumda?
Burada hala yok mu bir hak sahibi? Oo, sen kimsin? Valdrada. Benim evli olmayan bir şeyim var mı? Torunum var bir tane. Diğerlerini yamadıydık birilerine. Bu zaten nişanlı. Bunun genius çocuğu var. Seni hemen şöyle çevirelim biz. İyi, torunumuz genius. Oo, yalnız ne isyan çıkarttılar. Kim bu? Şu herif. Peki neden böyle bir şey yaptınız? Neyse onu sorgulamayacağız da. Bizim şurada paralı asker grubu çıkarmamız lazım. Siz bir şuraya gelin. Peki paralı askerlerden ne alsak? 1500'lük, 2700'lük. Şunu alalım. Sen de gel buraya. Bu köylü sürüsünü bir bekleyelim. Bunların vergilerini falan fistan şimdilik kabul edelim ne istiyorsan. Bu arada bitti bu savaş. What the fuck? Okey. Bunlar da düştü bu arada şeyden. Peki nerenin isyanları çıkmıştı? Oo, buraların kontrolleri ölmüş. Bunları hapsetmeyeceğim. En azından biraz rahat dururlar. Bizim başka neyimiz var? Bakalım.
Ruh eşimiz oldu. Bizim bun geldiği zaman hak iddiamız olacak ama bir de ittifak olacak arada. O burada Asturias'ta iki şeyin bizde hak iddiası var. Sen neredesin? Okey. Bunu bir bastıralım. Usurp ya da Crete'de alabileceğimiz şey var mı? Ünvanlık. Bir kere şu Galler'den hayvan gibi alırız. Frizya alırız. Tamam. Şimdi burada kendi şeyimizde İrlandalı güçlü var mı? Sakson bu olmaz. Şu yaralı şuna verebiliriz. Evet, şunu da şuna transfer ettik mi? Galla. Kelt. Gal, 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 İrlandalı. Şunu da şuna verelim. Güzel. Şimdi Asturias'ı tamamen bastırabiliriz. Yerel ordum buna yeterli olur. Hemen şuradan işgale başlayalım bunu. Yalnız iki tane Onager ne rahatlattı bizi ya. Şu an acı çekiyorduk. Güzel. Bu kimle savaştı? Şununla.
Direkt bitti. Güzel. Burada bir krallık title'ı daha almış olduk. Artık bu arada bunlar da dağılmış. Oo, benim krallık kutsal savaşım açıldı. Ama burada da iyi krallık yok. Nere var aslında? Portekiz var. Portekiz'e açabiliriz var ya. İspanya olsaydı ellerinde sağlam bir İspanya. Birleşik. Oo, buraları bölmüşler. Hiç hoş değil. Neyse. Biz yine şeyi alalım. Portekiz'e. Gel bakalım buraya. Yakalarız. Çok iyi. Şu taraftan bir devam edeyim. Porto'ya geçelim buradan. Ama Porto'nun yan tarafı da şeymiş. Vilayet. Güzel. Başkente hızlı inemeyeceğim muhtemelen. Yine isyan geliyor aşağıda. Burayı bir hızlı bitirelim de isyanı bastırmak için yukarı çıkarız. Canımı sıkıyor şu salaklar ya yukarıda. Ah! Ziyafette bir anda boya boğazım uyuştu. Kollarımı hareket ettiremedim.
Çok yaşa yeni imparator. Şunu hemen alalım. Güzel. Yeni imparatorumuz bayağı güçlü bir adam. Burayı hemen bir İrlandalı'ya ver. Hemen şeylerimi bir atayım. Biz başka nereye kaybettik? Bir yerde kaybetmemişiz gibi. Oo. Dur bakalım, asker sayımıza bir el atacağım. Ah, bize biraz daha şey lazım ya. Düzenli ordu. Açamadık o teki. Burada erkek kardeşime İngiltere title'ı oluştu yalnız. Bu başkasına gitti. Amcama gitmiş. Buraları oto kendi oluşturdu. Bize ne geldi? Sadece İrlanda kalmış bizde. Okey. Bunu sıfırlayacağız. Şuradan bir 3 kontrol gidip şu taraftan devam edeceğim. Ve avla ziyafet alıyorum. Hala 5K'dayız değil mi? Çünkü bu şey büyük şeyleri bunlara kaybettik. Aslında bu İngiltere'de ana title olarak bunu tutmak bizim açımızdan daha iyi olabilirdi. Çünkü bura daha büyük yani doğal olarak. Oo, bu da dahili Herculean almış. O bir çocuk da çok iyi. Sen de şöyle git bakayım. Oo, kızıma bak. Vallahi ilginç. Bu varisi benim bunun değil mi?
Oh. Bu beni korkutuyor. Bir şey daha aldık ama problem değil. Bunu öldürebilir miyiz? Şimdi öbür teke ne kadar kaldı? Hala geçemedik buna. Şunu bir bitir, gözünü seveyim. Bir yerde geliyor yine büyük bir isyan. Muhtemelen aşağıda Portekiz tarafında. Buna kime atayalım? Öyle iyi biri de yok ya. Ne yapabiliriz? Bu arada bu verasetleri geçirmemiz lazım. Neyse yavaş yavaş. Ama bizi patriğimiz onaylamıyor. Dur dur dur. Diplomasi meydan. Şiir onun için miymiş? Okey. Biz buna bir hediye 150 gold diyor da en azından Swain'i atalım. Ne yapalım? No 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 no, şeyi bozmadın değil mi? Okay. Bu lavuklar isyan edecekse bunu birine bağlamak lazım aslında. Nerede o şeyler? Bunlar isyan ediyor. Sen kimsin? Din değişir misin?
Değiştirmeyecek. Bizim atadığımız Kelt İrlandalı nerede? Burada. Buranın Kingdom'unu biz bir usurplayalım. Savaşta mı herif? Kimle savaşta? Şunla. Burayı bir hayırlısıyla createleyebilirsek bundan bir kurtulalım. Şu adamlardan. Bu arada bu 2 aya ölecek ama. Oo. Like it. Seni almamıza gerek yok o zaman. Şöyle gel. Kardeşimi yardım direkt muhtemelen. <laughs> No. Kim kimi öldürüyor bunu ki? Neyse biz şunu bir öldürelim de. Ya babacım. Bunlar da mı dahil oldu? Aa, şu mesela. Oh no. Dur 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 dur. İngiltere geri döndü bize şu an. Onu öldürmemle. Bu yasayı kaldıracağım bundan. Lütfen getirir misin şeylerimi? Ha, teşekkür ederim. Alırız orayı. Çok iyi.
Hatta şunları da götüreyim de oraya. Bir isyan da yukarıda mı çıkıyor? Evet. Döndü tekrardan isyan. Kime döndü? Şuna döndü. Turinga gitti. Ya çok param var. Onlara bastırmam zor olmayacak. Boşa isyan ediyorsunuz. Oo. Hoş olmadı. Neyse beni çıkartmak zorunda kaldılar da. Toplanamadan orayı vermemiz. Neyse problem değil. Kaybettiğimiz bir şey yok sonuç olarak. Şurada bir tane şey kaybettik. Kontluk. Bir tane de şurada kaybettik. Neyse problem değil. Ben şimdilik şu adama bakıyorum ama tekrar aynı grup bu değil mi? Lütfen ordunun başına geçmez misin acaba?
Teşekkür ederim. Şu 7 şurayı hızlı alabilir miyiz yine? Alırız bence. Şunu buna ver. Bunu saraya alıp şöyle atayalım. Bu sefer bunları toplayacağım. Nerede o? Sen İskoçya kralısın. Bunları şey yapacağız. Alacağız içeri bundan sonra. Bırakayım bu bölüm burada. Bir dediğim gibi ne yapalım? Devam edelim mi ya da bundan sonra çok Moğol isteyen oldu. Yeni bir Moğol serisi oynayabiliriz. Ne dersiniz? Bana yazın aşağıdan. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Bir dahaki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.